Kardeşim Hazreti Eyüp'ün hastalıklarla geçti yedi yıl. E, biliyorsunuz, bilenler bilmeyen de araştırabilir şeyde. YouTube'da her tarafta araştırabilir. Neler yaşadılar peygamberlerimiz. Ne imtihanlardan geçtiler. Öyle ağır imtihanlardan geçtiler ama şükür ettiler. Vazgeçmediler sevdalarından, aşkından, Allah'ımızın sevgisinden. Biz de vazgeçmeyelim, abdestsiz yere basmayalım. Allah'ımızın namaz kılarken Allah'ımızın ismini aklına getirelim. Allah'ımıza secde edelim. Elif gibi namaza böyle duralım, eğik boynumuz, rüküye, secdeye gidelim kardeşlerim. Bak bu şu bitki Hindistan cevizi derlerdi ama bak şu bitkiyi yakından gösteriyorum kardeşim. Aktarlara gidince ee, o size şey yaparlar. Ee, herkes kafasına göre fiyat biçiyor. Aslında normalde e, yani çok ucuz bir şey. bir T L'ye satan var, iki T L'ye satan var, düşük satan var. Kilo aldığın zaman da bak bunu kahve haline getirip toz haline kendin çektirebilirsin. Kendin de yapabilirsin, yaptırabilirsin. Hazır almayın ama. İçinde karışım olabilir. Ee, böyle gözünüzün önünde olsun her şey. Ee, bu bunu bir şeker kaşığı, bu tozu büyükler için bir şeker kaşığı kahvenin içine, çayın içine, tatlı içi şeylere karıştırıp e, doğal ağrı kesici karanfil ve tarçıngillerden vücudun kokusunu alır ama devamlı içerseniz iyi değil. Ağrınız olduğu zaman, uyuyamadığınız zaman o zamanlar yapacağız. Ee, bebeklerimize de bir şeker kaşığı yine tatlı şeylerle karıştırıp vereceğiz yani. Fazla değil, bebeklerimize bir şeker kaşığı, çocuklara bir şeker kaşığı. Yani bir de ben daha önce naftalinle şeyi söylemiştim. Hazreti Eyüp yine onu bana söylemişti. E, naftalinle e, ve vazelin yağını, vezir yağını karıştırıp e, yarım saat, bir saat neyse vücutta durduktan sonra gözleriniz hariç her tarafınızı sürebilirsiniz. Evlerinizde naftalin olsun. E, çamaşırların üzerine ne çamaşırların arasında koyabilirsiniz. Tuvaletlerde falan naftalin olsun. E, hem mikropları, haşeratları götürür. E, sonra da duştan sonra güzelce zeytinyağla vücudunuzu kardeşim hani ferahlığı görürsünüz. Baş ağrınız gider. Saç diplerine kadar sürebilirsiniz. O karışımı krem haline getirirseniz ama krem karıştıracaksınız naftalinle, naftalin tozuyla vezir yağını, vazelin yağını krem haline getirin. O, o şekilde yani esas da katabilirsiniz, karıştırabilirsiniz vücudunuza kokusu ağır geliyorsa eğer. Bu şekilde kardeşlerim, yani demek istediğim bütün söylediklerim Allah rızası için dikkate alın. Çünkü bütün dünyanın oyunları şu an Türkiye'nin üzerine yükleniyor. Ülkemizde madenler öyle çok ki, yani petrol bitse, gazlar bitse ülkemizde yeraltı yerüstü zenginliği var. Adamlar bundan otuz yıl önce ben ellerinde e, gördüm.
Özellikle Güneydoğu, Doğu bölgelerinde e, haritalardan geldiler. Yerler aldılar parayla, insanlarımızı satın aldılar. Dinlerini değiştiren şeyler oldu. Yani çoğu aileleri, bu uyuşturucu baronları, her türlü pislik bu masonlardan, siyonistlerden geliyor. Tamam mı? Ben Allah'ımdan korkarım. Allah'ım nasip etmezse bana kimse dokunamaz. Dünya bana karşıysa ben dünyaya karşıyım. Ben kimseden kıssa kırmadım. Benim atalarım da böyleydi. Benim ailem de böyle. Kadınlarımız da öyle, erkeklerimiz de öyle. Hiç kimseden biz e, kıssa kırmadık. Evin külhan beyi olmayın. Dışarıda Allah'ımızın emrine göre külhan beyi olun. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, neslimizi iyi yetiştirelim. Hanımlarımıza sadece çocukları iyi yetişsinler güzelce. Toplumumuz, neslimiz iyi gelişsin. Evde kadınlarımıza yani değer verelim. Yani kavgalar, şunlar bunlar olmasın. Yani Avrupa'daki insanlara örnek veriyorum sık sık ama neden? Gördüğüm bir şeyler vardı. Ailede doğru dürüst taşkınlık görmezsin. Bir, bir sıkıntı olmazdı. Tamam mı? Yani böyle binde bir olurdu. Yani saat ondan sonra ses çıkaramazsın. Pazar günü ev taşıma falan. Yani her şeylere dikkat. Işıklarda önce yaya geçilir, sonra bisiklet, sonra da otomobil. Yayalarımıza saygılı olalım. Yani devletimize, milletimize her konuda sahip çıkalım. Çöplerimizi yere atmayalım, şişeleri kırıp atmayalım kardeşlerim. Bu Allah'ımız bize bu ülkeyi, Müslüman ülkelere her türlü zenginliği vermiş. Bak sen yemesini bilmezsen malın, elin adamı gelir alır gider. Afganistanlı bir arkadaşımız Avrupa'da bana söyledi. altı ay boyunca Amerika gelip bir daha daha sökmüş götürmüşler. Pırlanta varmış, yakut varmış orada, madenler varmış. Yani dünyanın en tehlikeli ajanları İngiltere'den çıkar, sonra İsrail'den Mossad ajanları çıkar, sonra da Amerika'dan ve Amerika'nın başka ülkelerle anlaştığı e, gariban, yoksul insanları yetiştirirler. Bir de Avrupa'da Türk çocuklarını, Müslüman çocuklarını alırlar küçük yaşta yetiştirirler, beş altı dili öğretirler, Müslümanlara da öğretirler gerekirse. Ajan olarak gönderirler bize. Böyle savaşlarda derler ki kimliğimiz yok, şunumuz yok, bunumuz yok. Ajan olarak geçerler, kimliklerini alırlar burada. Sonra da e, içimizde belli bir yere gelirler. Ondan sonra Müslümanlığı yok etmek için. Ama Cenab-ı Allah'ımız nurunu tamamlayacak. Gerçek iman ehli olalım. İki cihanda da cennete sevdiklerimizle birlikte olmak istiyorsak gerçekten iman ehli olmamız lazım. Sohbet, tebliğ, her şeyi yapmamız lazım. Devletimize, milletimize sahip çıkalım. Vatanımıza, Müslümanlığa sahip çıkalım. Çünkü bunların e, artık sonları geliyor. Hainlerin bitecek Allah'ın izniyle. Biz de gecemizi, gündüzümüzü e, bir edelim. Peygamberlerimiz gibi, halifelerimiz gibi, sahabelerimiz gibi, zatlarımız gibi, salih kullar gibi olalım.
Yani bütün cemaatler, din adamları, diyanet adamları bir araya gelsin. Devlet ve iş adamları şu bu bir araya gelsin. Bu Allah'ımızın ayetlerini okullarda, devlet daireleri her yerde olsun. İçimizdeki hainler ya kaçar gider ya da onlar yakalanıp yavaş yavaş içeriye atılacak. Allah'ın izniyle yani gözümüzü dört açalım. Bütün emniyetlerimizde, emniyet birimlerimizde iç içe olun.